Sağlıklı yemekler yerine abur cubur yiyorlarmış Karagöz'üm.
Ya cidden çok önemli bir durummuş. Çocuklar, siz annelerinizin yaptığı sağlıklı yemekleri yemiyor musunuz? E Hacı Cavcav yiyorlarmış.
E hadi öyle olsun Karagöz'üm.
Telefonla, tabletle çok mu oynuyorsunuz? E, oynamıyorlarmış Hacı Cavcav. E o zaman çocuklar aferin size. Annelerinizin yaptığı sağlıklı yemekleri yiyin. Telefonla, tabletle de daha az oyun oynayın. Birbirinizle oynamak daha faydalı olacaktır.
Çok haklısın Karagöz'üm. Ülkü Ocakları sizler için çok güzel çocuk kitapları çıkardı. Bunları okuyalım, anlaştık mı? Aferin sizlere. Neyse Karagöz'üm, lafı fazla uzatmayalım. Şimdi birazdan oyunumuz başlayacak. Çocuklar da dikkatli ve sessiz bir şekilde oyunumuzu izleyecekler. Hadi görüşürüz çocuklar.
Hadi görüşürüz bocuklar.
Çocuk değil, çocuk, sucuk, sucuk.
Ya bocuk değil sucuk, sucuk değil. Neyse hadi görüşürüz sucuklar.
Neyse şaşırdım.
Ne kadar çok çocuk varmış burada. Az önce dikkat etmedim. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bir Türk masalı anlatacağım çocuklar. Türklerin cesaretinin ve bilgeliğinin dünyaya yayıldığının sırlarını sizlerle paylaşacağım. Çocuklar, çok eski zamanlarda Türk milleti her zaman büyük devlet insanları ve kahramanları yetiştirmiş bir millet olmuştur. Tıpkı birazdan izleyeceğimiz Türk Hakan'ı Gündoğdu gibi. Neyse, gelelim hikayemize. Çok eski zamanlarda Türkistan adında bir devlet varmış. Ve bu devletin Hakan Gündoğdu adında bir yöneticisi varmış. Çocuklar, eski Türk devletlerinde Hakan yönetici anlamına gelir. Gündoğdu halkını adaletle yönetir. Onların mutluluğu, huzuru için gece gündüz demeden sabahlara kadar çalışırmış. Ee, hal böyle olunca halkı da Gündoğdu'yu çok severmiş. Türkistan halkı yıllarca mutluluk, ferah ve barış içerisinde yaşayıp gitmişler.
Ver. Şimdi bakalım dört bir yana haber saldım. Kendime bir yardımcı arıyorum. Acaba bana kim yardım edecek? İzleyelim görelim çocuklar. Hadi bakalım.
Cesaretine güvenen Türk gençlerini Hakan'ımızın otağına davet ediyorum.
Deli Dumrul, Deli Dumrul, duydun mu oğlum?
Efendim anacığım, neyi duydun mu?
A benim, a benim şaşkın oğlum. Ağzını ayıracağına şu sesi dinleseydin ya. Hakan Gündoğdu Kendisine bir yardımcı seçecekmiş. Bunun için de akıllı ve bilgili bir Türk genci arıyormuş.
Ne? <laughs> Ben gideyim de beni seçsin o zaman. <laughs>
İyi ama sen akıllı ve bilgili biri değilsin ki oğlum.
Benden daha cesur, benden daha kuvvetli birini mi bulacak? Elbette beni seçecektir. Hey!
Öyle hey hey kitabını oku. Beni dinleyen ki.
Anacığım ben çok bilgili birisiyim. Sen hiç merak etme. <laughs>
Hmm, kesin öylesindir. Söyle bakalım o zaman iki kere iki kaç eder?
İki kere iki kaç eder? İki kere iki kaç eder? Buldum. İki kere iki, iki tane. İki eder anacığım ya. <laughs>
Oğlum, a benim şaşkın oğlum, sen daha bunu bile bilmiyorsun ki. Ben şimdi çocuklara soracağım, onlar hemen bilirler. Çocuklar iki kere iki kaç eder? Aferin çocuklara, bak gördün mü?
Aman bana ne ya vallahi Allah iki kere iki kaç ediyorsa. Çocuklar siz de göreceksiniz Hakan Gündoğdu'nun yanına gideceğim ve beni kendisine yardımcı olarak seçecek. Hadi görüşürüz çocuklar.
Oğlum dur bir önce bir derslerine çalış ya.
<laughs>
Çocuklar, gördünüz mü? Deli Dumrul annesinin sözlerini dinlemedi. Eh, büyüklerinin sözlerine de kulak ardı etti. Ve doğru Hakan Gündoğdu'nun evine gitti. Bakalım ne olacak, izleyelim.
Evet çocuklar. Hala kendime aradığım yardımcıyı bulamadım. Sabırla bekliyorum ama. Elbet biri gelecektir.
Hakan'ımız Gündoğdu'ya bakın, şu heybete bakın be. Hakan'ım amacım sizi korkutmak değildi ya.
Ne ararsın benim otağımda?
Hakan'ım izin verin kendimi size tanıtayım. Hakan'ım ben Türkistan'ın en cesur, en kuvvetli, en bilgili, en yetenekli. Ben var ya ben en, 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 hey! Anam, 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 anam. Ya çocuklar böyle olmayacak ya. Hakan'ımızla bir türlü iletişim kuramadık.
İnsan her şeyi bilemez. Ancak araştırıp öğrenebilir.
Hakan'ım bir şans daha verin bana ne olur ya.
Deli Dumrul. Bilemedim ki.
Hakan.
Ne dersiniz çocuklar? Deli Dumrul'a bir şans daha verelim mi? O zaman Deli Dumrul'a bir şans daha verelim. Ne yapsak acaba?
Teşekkür ederim çocuklar.
Ha! Deli Dumrul, bu gördüğüne kese derler. Bunun içinde bir sürü altın var. Şimdi bu altınları al ve gidip bana Türk milletinin en önemli özelliğini satın alıp getir.
Türk milletinin en önemli özelliği.
Evet, Türk milletinin en önemli özelliğini satın alıp getir. Hadi bakalım.
Türk milletinin en önemli özelliği. Türk milletinin en önemli özelliği. Çocuklar Türk milletinin en önemli özelliği nedir? Efendim anlamadım. Anlayamadım. Başkanım ne diyor bunlar ya?
He, o benim hoşuma gitmedi. Cahit Başkanım, siz ne diyorsunuz? Doğru mu söylüyorum? En iyisi ben kendimi düşüneyim ya. Ne olabilir, ne olabilir? Evet, buldum. Türk milletinin en önemli özelliği yetenekli olmasıdır. Bu yetenekleriyle de çok güzel kılıçlar ve Türk halılar yaparlar. Ben en iyisi Hakan'ımıza bir Türkistan halısı ve bir Türkistan kılıcı satın alıp gelirsem bu parayla, o da beni kendisine yardımcı olarak seçer ya. Vallahi çok zekiyim ya. <laughs> Hadi görüşürüz çocuklar.
Sana soracağım bu soruyu da kolaylıkla bilebilirsin.
Buyurun Hakan.
Söyle bakalım Aydoğdu, ülkemizin en çok meyve veren ağacı hangisidir?
Ülkemizin en çok meyve veren ağacı. Hakan'ım, bunun için biraz dolaşmam gerekiyor. Efendim? Elma mı? Şeftali mi?
Çocuklar, siz biliyor musunuz ülkemizin en çok meyve...
Hakan'ım, bu çocuk bir fidandır. Eğer doğru yetiştirilir ve doğru şeyler öğretilirse büyüyünce ülkemizin en çok meyve veren ağacı olacaktır.
Aferin sana Aydoğdu.
Efendim? Aa, adı Alparslan'mış. Alparslan için de bir alkış alalım.
Çocuklar, annem bana patates almam için para verdi ama benim canım şeker ve çikolata istedi. Ben de gittim bunları aldım. Annem bana kızacak biliyorum çocuklar. Beni annemden korur musunuz? Çok korkuyorum. Hayır.
Neredesin sen?
Annem, hayır, annem, vallahi annem geldi, vallahi annem geldi.
Çabuk buraya gel. Buraya gel dedim sana. Çabuk buraya gel.
Geliyor, gelmeyecek.
Dinlemen gerekiyor.
Annesi, sen de bu seferlik affet. Şimdi söz verecek, bir daha hiç sözünden çıkmayacak. Öyle değil mi?
Bilmiyorum ki affetsem mi?
Anne affet beni lütfen. Bir daha yapmayacağım.
Ne dersiniz?
Affet.
Affedeyim mi? Peki peki. Eh zaten anneler çocuklarına kızamaz ki. Biz onların iyiliği için söylüyoruz.
Madem sen kızını affettin, sen de annene söz verdin. O zaman Aydoğdu, patatesleri bizden olsun. Getir bakalım patatesleri.
Teşekkür ederiz amcacığım.
Rica ederim. Sen de annenin sözünden sakın çıkma, tamam mı?
Sizlere un patatesi getirdim. Bunu kısık ateşte pişirin. Yoksa dağılır.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Kolay.
Yolunuz açık olsun. Çocuklar, söylemiştim ya hani ben artık yaşlandım diye. O yüzden çabucak yoruluyorum. Şimdi şuracıkta birazcık dinleneceğim.
Merhaba çocuklar, yine ben geldim. Keyifler yerinde mi? Evet. Aa, Gündoğdu uyuyormuş. Ne dersiniz? Ona bir şaka yapalım mı? Hayır. Yapalım, yapalım. Hayır. Evet, evet. Önce onu uyandırmamız gerekiyor. Of, uykusu da çok derinmiş ya. Gündoğdu. Doğdu. Doğdu. Of ya, uyanmıyor. Ama benim canım oyun oynamak istiyor. Aa, aklıma bir fikir geldi. Hep bir ağızdan bağırırsak uyanır. Üçe kadar sayacağım. Üç deyince hep birlikte gün doğdu diye bağıracağız, anlaştık mı? Anlaştık. O zaman sayıyorum. Bir, iki, üç. Ama biraz sesli bağırmamız gerekiyor. Tekrar sayıyorum. Bir, iki, üç.
Bu ses de ne böyle?
Hakan Bey, obamıza düşmanlar saldırıyor. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Ne? Obamıza düşmanlar mı saldırıyor? Aydoldu! Aydoldu! Aydoldu neredesin?
Hakan'ım buyurun.
Obamıza düşmanlar saldırıyormuş Aydoldu. Hemen bir şeyler yapmamız lazım.
Hakan'ım ben obadan geliyorum. Obamıza saldıran neden hiç kimse yok. Kim söyledi size bunu?
Şey, ben söyledim. Biz bir çocuklarla size şaka yapmak
Dersen bir daha hiç kimse inanmaz sana.
Arkadaşlar böyle önemli konularda şaka yapmamamız gerekiyor. Hem birbirimize hem büyüklerimize. Eğer böyle şakalar yaparsak insanlar bizim doğru ve gerçek söylediğimize de inanmazlar. Böyle konularda şaka yapmayalım, anlaştık mı? Arkadaşlarımıza alet olmayalım. Şimdi Hakan'ımızdan özür dile ve böyle şaka yapmayacağın için söz ver.
Özür dilerim. Şimdi gidebilir miyim?
Neyse Allah'tan obamıza saldıran neden yok. Gidebilirsin ancak bir daha böyle bir şaka yaparsan affetmem seni. Hadi bakalım.
Of ya, şaka yapmak
Oh, korktum Aydoldu.
Bir saniye.
Gelsene ya.
Başkanım bizi kim alıyor?
Bir saniye. Cahit Başkan da gelsin. Reisler ortaya buyurun. Şimdi cep telefonlarını indirelim, fotoğraf makinesiyle alalım. Evet.